Arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Hemen.
Çok kötü bir felaketten karşınızdayız.
Evet.
Angela'yı arayacağız. Evimize gelecek. Geldi bile arkadaşlar. Size gösteremiyorum. Çünkü kendi görünmez yapmış. Biz gördük ama çıktı gitti ya.
Evet.
Eve gelmiş olmasın?
Evet. Dostlar arkadaşlar.
Ya yeni bir gücü gelmiş. Herobrine yapıyor. Gözleri beyaz yapıyor.
Evet, bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Bir şey sor. Bizim eve gelmişlerdi Buğlemler. Ondan sonra bir, biz bakarken balkondan Angela'yı gördük. Böyle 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 kendi bir halleri soktu. Değil mi?
Ya korkunç bir şey oldu. Hemen biz de video açtık.
Evet. Evet.
Sen arkadaşlar o zaman ben biz Aslan abi Aslan abi ve Asel'in hikayesinde kalmıştık.
Benim telef benim de kanalım var burada. Evet. Ama Angela geldiği için devam edemedik.
Maalesef ki o zaman gidiyoruz. Orada arkadaşlar Angela. Üstünde Angela yazıyor. Sanki bilmiyoruz. Dünyada adı çıktı yani.
Yani.
Biz geldi. Allah. Gidiyoruz arkadaşlar. Korkmayın. Bu her yerde saklanabilir. Çok küçük bir ev değil mi? Anne Angela geldi eve.
Evet.
Saklanıyoruz biz. Kapat kapıyı. Arkadaşlar ben çok korkuyorum Angela'dan. Ko Orada mı, salak mısın?
Şuraya gel, şuraya gel diye.
Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Biz gidelim bir bakalım.
Evet.
Başka uzun bir video çekemeyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.